Programımızın bugünkü konuğu Divriği Kültür Derneği Başkanı Sayın Cafer Yıldız. Sayın Başkan, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet Sayın Başkan, sohbeti çok fazla uzatmadan e, direkt sorulara geçmek istiyorum. Eğer sizin için de uygunsa.
Buyurun. Umarım zor olmaz sorular. Bekliyorum.
E, sizin için gerçekten kolay olduğunu düşündüğümüz sorular. E, şöyle başlamak istiyoruz Sayın Başkan. Divriği Kültür Derneği bin dokuz yüz elli iki yılında kurulmuş, oldukça köklü bir kurum. E, büyük tecrübelere ve geleneklere sahip bir kurum. Yaşanan bu salgın dönemi e, gerek kişiler üzerinde, gerekse kurumlar üzerinde e, farklı alışkanlıklar edindirdi. E, bu süreç derneğinize ne getirdi? Derneğinizi nasıl etkiledi? Çalışmalarınızda, üye ilişkilerinizde ne gibi değişikliklere sebep oldu? Ve bunlara ek olarak e, bu süreçte e, herhangi bir devlet kurumu e, sizinle süreç yönetimiyle ilgili iletişime geçti mi?
Evet, e, teşekkür ediyorum soru için. E, ayrıca bizi izleyen izleyicilerimize de selamlarımı iletiyorum. Divriği Kültür Derneği Yönetim Kurulu adına. E, öncelikle tabii e, bizim kuşağın e, hiç yaşamadığı bir süreçle e, yüz yüze kaldık. E, bütün toplumun izole edildiği, tüm kurumların, iş yerlerinin çalışmalarının aksadığı bir süreç. Tabii ki e, Divriğiler ve Divriği Kültür Derneği'ndeki e, insanlar e, yüz yüze, sıcak teması, e, kucaklaşmayı, sarılmayı, tokalaşmayı, bir arada olmayı, dayanışmayı, topluluk, e, hele ki şu dönemde e, memlekete bahar gelmiş, memlekete gidip oralarda, dağlarda, mantarda olsun, diğer e, doğanın sunduğu e, nimetleri paylaşmayı seven bir topluluk, bundan mahrum kalmış olmaları. Dolayısıyla şu anda e, hiç öngörmediğimiz ya da bize e, uymayan bir durumla söz konusu. Divriği Kültür Derneği hiçbir zaman kapılarını pazartesi günleri hariç kapatmadı. Her zaman kapısı açık oldu. kırk gündür de kapılarımızın kapalı olması tabii ki bizi de çok üzüyor. E, bunu telafi etmek için dijital platformlarda bir araya gelmeye çalışıyoruz. Instagram'da, Facebook'ta ya da YouTube'da videolarla, programlarla şu an yaptığımız gibi bir araya gelmeye çalışıyoruz ama bu bizim tam olarak amaçladığımız şeyi yerine getirmiyor. Öncelikle çok sevdiğimiz derneğimizin mekanının açık olmaması, dostlarla orada buluşamamak bizi üzüyor. Ama bu süreçlerin bitmesini bir an önce normale dönmek için de hepimiz üzerimize düşen korunmayı, evde kalma olsun, dışarıdaysak eğer tedbirli olmayı yerine getirmemiz gerekir diye düşünüyorum. E, sorunun son bölümünde devlet kurumlarının bizimle bununla ilgili olarak bir yönlendirme ya da teması olduğu noktasında dernekleri kapatacaksınız demekten başka bir temas da olmadı açıkçası. Genel kurulların ertelenmesi e, ve derneklerin kapanması, beyannamelerin Ağustos ayına bırakılması haricinde, bilgilendirme haricinde herhangi bir e, bizimle ilgili bu süreç yönetimiyle ilgili bir temas olmadı. Bir de şahsi olarak telefonlarımıza gelen destek talepleri, e, onun haricinde bir e, devletimizin bize herhangi bir şeyi olmadı diyebilirim.
Evet. Ee, şöyle devam etmek isteriz Sayın Başkan. Ee, Divriği Kültür Derneği e, sadece kendi üyeleriyle değil, e, diğer kurumlarla da süreç içerisinde farklı konularda e, dayanışma gösteren, e, ortak etkinlikler üreten bir kurum. E, bunu geçmişte çok sık gördük. E, bu süreçte e, diğer sivil toplum kuruluşları e, ya da kitle örgütleriyle bir iletişiminiz oldu mu? E, şayet olduysa e, kolektif bir çalışmanız olacak mı? E, ya da e, her bir kurum sadece kendi kitlesi üzerinde bir çalışma geliştirmeye mi odaklanmış durumda? Bu konu hakkında da bize biraz bilgi verir misiniz?
Aslında her ikisi de doğru. Yani biz normal süreçlerde kurumsal işbirliğini önde tutan bir yaklaşımımız var. Bununla ilgili olarak emek meslek örgütleriyle ya da kendi düzlemimizdeki yöre dernekleriyle, hatta Divriği'nin birçok kurumuyla ilişki içerisinde idik normalde. Fakat bu süreç geldiğinde önce bir kendi içimize dönme bir şaşkınlığını yaşadık. Fakat zaman içerisinde e, önceki kazanmış olduğumuz alışkanlıkları yerini doldurmasa da iletişim kurma çabalarımız oldu. İşte e, işte önümüzde bir Mayıs var. bir Mayıs'la ilgili olarak emek meslek örgütleri DİSK öncülüğünde bir araya dijital platformlarda geliyorlar. Biz de oranın bir bileşeni olarak o toplantılara katılıyoruz. E, Ya Kanal Ya İstanbul platformunun yapmış olduğu e, dijital anlamdaki e, yani internetteki örgütlenmelerine elimizden geldiğince katkı sunmaya sağlıyoruz. Onun yanı sıra Divriğili kurumlarla olan ilişkilerimizi e, kesintisiz sürdürüyoruz. İşte Divriği e, Mengücek Vakfı olsun, Divriğili Sanayici İstihdamlar Derneği olsun, Divriği Kooperatifi ve köy derneklerimizle olan ilişkilerimizi daha da fazla arttırarak sürdürdük. Çünkü e, bu kurumlarımızla özellikle hemşehrilerimize ve dostlarımıza e, ekonomik dayanışma anlamında bir faaliyet içerisindeyiz. E, bu şekilde ifade edebilirim.
Evet, teşekkür ediyoruz Sayın Başkan. E, zamanı da e, verimli kullanmak açısından bizi izleyen izleyicileri de e, hem odaklarını kaybetmemeleri hem de sıkılmamaları açısından mümkün olduğunca seri bir şekilde e, ilerliyoruz. Aslında programımızın e, özelliklerinden bir tanesi de bu.
Evet.
E, en kısa sürede en etkili şekilde e, bizi izleyenlere e, bilgi vermek, onların meraklarını kısmen de olsa gidermeyi amaçlıyoruz. Bu e, bilgiyi de araya sıkıştırmış olayım. E, şöyle devam edelim Sayın Başkan. E, şimdi son dönemde gündeme gelen e, bir yasa teklifi var. E, bu yasa teklifi e, derneklerin üye bilgilerinin valiliklere verilmesini zorunlu kılan yönetmeliğin yasalaşması. E, bu konuyla alakalı yakın geçmişte e, çeşitli kurumlar tarafından e, dava açıldı. Bu yasanın iptali için gerekçe olarak da örgütlenme ve ifade özgürlüğü ile kişisel verilerin korunması kanununa aykırılık e, sebep olarak sunuldu. Şimdi siz de oldukça fazla üyeye sahip eski kurumlardan, derneklerden bir tanesisiniz. Bu hususta sizin görüşünüz nedir? Yaklaşımınız nedir? Nasıl buluyorsunuz bu yasayı?
Evet, e, şimdi şöyle, e, bu yasa bize daha önce yönetmelik tebliğ edildiğinde biz de bize yapılan tebligat gereği e, üyelerimizin istenilen asgari bilgilerini e, ilgili kuruma bildirme çalışmasına girdik. Çünkü bir e, süreç de plan verilmişti şu sürece kadar diye. Bu çerçevede şöyle bir şey oldu bizim derneğimize etkisi anlamında. Bizim normalde üç bin yedi yüz civarında bir üyemiz vardı. Ee, daha sonra bu istenilen bilgiler çerçevesinde bu bilgileri gönderdiğimizde e, baktık ki e, bin altı yüz bin yedi yüz üyeye düştük. Yani diğer kalan üyelerimizin yaklaşık iki bin üyemizin e, bu bilgileri yok ve güncel değil ve iletişim kurma olanağı da yok. Böyle bir şeyin e, elemenin gerçekleşmesine sebep oldu. Vahim olan tarafı şu oldu bunun. E, bu yasanın e, toplumda bireyler üzerinde bir baskı unsuru olarak kullanılması hissi ağırlık bastı. E, bunu şuradan anladık. Bizim derneğimize üye olan, e, devlette çalışan, kamuda çalışan memur ve benzer kişilerin e, ya da üst düzey yetkilileri olan kurumlarda, üst düzey yetkili konumda, pozisyonda olan e, özel kurumlarda dahi olursa e, üyelerimizin üyelikten ayrılma talepleri geldi ve onları da maalesef üyelikten çıktılar. E, çünkü şöyle bir şey vardı, algı vardı toplumda. E, bunu sorguluyorlarsa yarın benim iş yerinde de, çünkü iş yerlerinde, kamu iş yerlerinde de şöyle üyesi olduğunuz dernekler ve kurumlar diye Bilgi talep ediliyor bu kişilerden. Onlar oraya Divriği Kültür Derneği üyesiyim dediği noktada işte bazı insanlar bunu kendileri için negatif sonuçlar doğuracağını düşündüklerinden dolayı da e, derneğimizin üyeliklerinden ayrılma gibi bir durum ortaya çıktı. E, neticede e, niyet ne olursa olsun ortaya çıkartmış olduğu durum e, insanların e, örgütlenme e, ve kendini ifade edebilme özgürlüğüne vurulmuş bir e, darbe olarak görüyoruz ve doğru olmadığını düşünüyoruz. Demokratik olmadığını düşünüyoruz. Ve bu konuyla ilgili açılmış olan davanın da arkasında oluruz. Müdahil olmak gerekiyorsa da oluruz.
Şimdi e, bambaşka bir alana, bambaşka bir e, tarafa geçiyoruz hızlı bir şekilde. E, yaşadığımız bu salgın sürecinde e, sosyal ve ekonomik anlamda belki de en fazla etkilenen grup gençler. E, gençlerle alakalı bir soru yönelteceğim size. E, Divriği Kültür Derneği'nin özellikle son yıllarda e, öğrencilerle ciddi bir dayanışması var. E, bu son dönemde ulusal basına da sıkça yansıdı. E, son projenizde, yani son burs projenizde gerçekten e, ülkede gündem oldunuz. Oldukça farklıydı ve ses getirdi. E, bize Divriği Kültür Derneği'nin bu burs politikası hakkında ya da e, yani bu projelerin üretim aşamasından sonlandığı aşamaya kadar yaşadıklarınızı, size gelen talepleri, sizlerin göstermiş olduğunuz reaksiyonları e, biraz anlatır mısınız? Yani Divriği Kültür Derneği bu işi nasıl planlıyor, nasıl hayata geçiriyor?
Yani şimdi normalde aslında bu derneğin kuruluş felsefesinde gerçekten bin dokuz yüz elli iki yılında kurulduğunda temel amaç İstanbul'da eğitim gören üniversite öğrencilerinin sosyal ve kültürel veya ekonomik ihtiyaçlarının karşılanmasıyla ilgili bir proje. Bu çerçevede işte Koca Mustafa Paşa'da bir yer alınmış, yurt yapılmış, Divriğili öğrenciler orada kalmış falan. Çok uzun yıllardan sonra e, tekrar o misyonuna, yani başka misyonlarda taşıyor ama o misyonunu ortaya koydu. Bundan yirmi sene önce de bir burs projesi başlatmıştık. beş altı sene e, bu proje gerçekleşti. Sonra kesintiye uğradı. E, iki bin on beş yılında e, kırk yedinci dönem olarak yönetime geldiğimizde bu projeyi tekrar canlandırmak için e, iş insanlarımızla görüştük. Çok güzel destekler aldık. E, yetmişli e, sayılarda iki sene üst üste burs verdik öğrencilerimize. Daha sonra Türkiye'deki ekonomik koşullar bozulunca iş insanlarımızla gerçekten işleri bozuldu. Biz onlara çok fazla e, yük olmak istemedik. Bir de bu dönemde Koca Mustafa Paşa'daki binamızın tadilat çalışmaları vardı. Çünkü oranın kaynakları da bu iş insanlarından tedarik ediliyordu. Yani çok yormamak adına farklı arayışlara girdik. İki sene önce mesela Divriği'de bir üreticiden almış olduğumuz nohutları öğrenci e, satışını yaparak ya, ya da şöyle diyeyim daha doğru olur. Yani öğrenci bursumuza bir miktar yüz lira bağış yapana beş kilo nohut şeklinde bir projeyle yaklaşık dokuz on öğrencinin eğitim bursunu oradan karşılamıştık. Bu sene de tesadüfen bir farklı bir görüşme sırasında, kooperatifin bir görüşme sırasında Divriği'de elma bahçesi olan bir hemşerimiz e, talebimiz üzerine oradaki elmaların e, gelirini bize bağışladı. Daha doğrusu elmaları bize bağışladı. Biz de e, bunu kurulu birlikte örgütleyerek bir proje haline getirdik. E, buradan bir organizasyonla sağ olsun Sarıyer Belediye Başkanımızın da bir otobüs vermesiyle e, Divriği'ye gittik üç Ekim'de. üç Ekim'de altı Ekim'e kadar e, bursiyer öğrencilerimiz ve üyelerimizle orada elma toplama yap, faaliyet yaptık. Onlar döndükten sonra da bir haftada faaliyeti sürdürdük. Sonuç olarak yaklaşık on dört on beş ton elmayı e, bir meyve suyu fabrikasına gönderdik. on ton elmayı bir kurutma tesisine gönderdik. üç ton elmayı da e, İstanbul'a getirdik. Bu otuz ton civarındaki elmadan e, otuz altı öğrencimize e, elde ettiğimiz gelirlerle burs sağlamış olduk. E, ve bu bursları da e, kovid on dokuz sürecinde okullar kapanmış olmasına rağmen e, ailelerine destek e, olmak amacıyla e, Haziran ayına kadar da ödemeyi önümüze koyduk. E, onları da ödüyoruz. E, bu proje bu şekilde. Önümüzdeki senelerde de benim e, naçizane önerim e, bütün köy derneklerimize ve Divriği Kültür Derneği'ne bizden sonraki süreçteki yöneticilere bu burs projesinin üretim odaklı olması. Mesela bu projeden sonra bir hemşerimiz de Sivas'taki iki yüz altmış tane vişne ağacının e, meyvelerini bize bağışladı. E, bizler de bunu e, Sivas'taki Bilim Teknoloji e, Üniversitesi'nde okuyan öğrencilere burs olarak aktardık.
Çok güzel.
Onlar da bize Divriği'deki üretim faaliyetlerimizin, tarımsal üretim faaliyetlerimizde, Divriği Kooperatif olarak yapacağımız faaliyetlerde bilimsel destek sağlayacaklar. Böyle bir e, proje oldu. E, önümüzdeki sene e, bunun farklı ürünlerle, farklı şekillerle e, gelişmesi gerekiyor. Bu şunu da sağlayacak. Gençlerin toprakla, doğayla, üretimle e, tanışmalarına e, bir yerde e, hak ettikleri bir burs. Yani yanlış anlaşılmasın.
Evet.
Yani eğer böyle bir şey yoksa hak etmiyorlar demek istemiyorum. O duyguyu kendilerinde hissetmeleri açısından faydalı olacağını düşünüyorum.
Evet, teşekkür ederiz. Gerçekten e, her şeyin topraktan elde edilebileceğine dair e, çok güzel bir çalışma örneği. E, bir kez daha kutluyoruz sizi çalışmadan dolayı. E, bunun peşine e, yine e, Divriği halkıyla ilgili e, bir soru yönelteceğiz size Sayın Başkan. E, İstanbul'da demografik yapı olarak e, en kalabalık nüfusa sahip il Sivas. Sivaslar gerçekten İstanbul nüfusunun e, ciddi bir kesimi. E, buna bağlı olarak Divriği nüfusu da yine e, Sivas nüfusu içerisinde e, hatırı sayılır bir yer almakta. Oldukça kalabalık bir nüfus. Peki e, İstanbul'da e, kaç Divriğili var tespit edebildiğiniz? İstanbul'daki Divriğililer örgütlenmelerini nasıl gerçekleştiriyorlar? Sadece derneğiniz üzerinden mi bir örgütlenme faaliyeti var? Yoksa dernek dışında da gerçekleşen örgütlenme faaliyetleri var mıdır? E, bu konuyla alakalı bize biraz bilgi verir misiniz?
Evet, şöyle söyleyeyim. İstanbul'da yaklaşık yüz yirmi bin civarında bir Divriğili olduğu yönünde bir bilgi var. Net olarak değil ama çünkü burada netliği şuradan sağlayamıyoruz. Daha sonraki kuşaklar işte kütüklerine, nüfus kütüklerine Divriği görünmüyor. Dolayısıyla orada bir şey var, belirsizlik ama yüz yirmi bin civarında Divriğili olduğunu düşünüyoruz. Daha doğrusu daha önce almış olduğumuz bir veri, bundan iki sene önce almış olduğumuz bir veriye göre konuşuyorum. Ee, örgütlenme konusunda da e, en eski derneğimiz Divriği Kültür Derneği var. Bunun yanı sıra iki tane daha ilçe derneğimiz var. Birisi Kadıköy'de e, e, olan, başında İhsan Çalakverdi'nin olduğu bir derneğimiz var. Aynı zamanda bir tane de Şirinevler'de başında Selahattin, Sebahattin Ural'ın olduğu bir yanı sıra ellinin üzerinde de köy derneğimiz var. Hepsinin de yerleri var. E, yönetimleri aktif olarak çalışma sürdürüyor. Bundan üç yıl öncesine kadar İstanbul'daki örgütlenmemiz bu şekildeydi. üç yıl önce e, Profesör Doktor Mahir Tevruz hocamızın öncülüğünde kurulmasındaki amaç da Divriğimizin zengin olan tarihi ve kültürel dokusu.
Cafer abi, Cafer abi, e, Mahir Tevruz önceliğinden sonra tekrar alır mısın? Orada bir bağlantı kopukluğu oldu.
Tamam. Yani bundan üç yıl önce e, Profesör Doktor Mahir Tevruz öncülüğünde e, Dünya Mirası Divriği Mengücek Vakfı kuruldu. Bizler de bu kuruluşun içinde yer aldık. E, bu vakfın temel işlevi Divriğimizin zengin olan tarihi ve kültürel dokusunu e, turizme kazandırılması, doğru şekilde restore edilmesi, e, ayakta kalması ve geliştirilmesiyle ilgili bir misyon üstlendi. Bu süreç içerisinde gerek Divriği'deki meydanın yapılması, gerek Hüma Hatun Sokağı'nın yapılması, konakların, Divriği evlerinin restore edilmesi, ilgili bakanlıkla çalışmalar yürüttü. Divriğimizin ihtiyacı olan bazı konuların e, tedariki noktasında faydalı çalışmalar yaptı ve yapmaya devam ediyor. Bu kurulduktan sonra da başka bir kurumumuz daha oldu.
içinde olduğu bir çalışmayla e, Divriği Sanayici ve İş İnsanları Derneği kuruldu. Bunun başkanı da Niyazi Güner'i kurucu başkan olarak görev yaptı ve hala da yapıyor. E, bunlar da hem Divriğili iş insanlarının birbirleriyle ticari faaliyetlerini, Divriğimize yapılabilecek bir yatırımın ortak bir konsorsiyumla yapılması, Divriği ile ilgili bir ihtiyacın giderilmesi noktasında ortak hareket edilmesi, iş, iş ihtiyacı olanlara destek olunması, sosyal ve kültürel dayanışma, kültürelden ziyade sosyal ve ekonomik dayanışmayı Ankara'daki vakfımızın, Ankara'daki derneğimizin e, ve e, Mengücek Vakfı ve Divsiyat ve Divriği Kültür Derneği başkanlarının da içinde olduğu on kişilik bir kurucuyla gerçekleşti. Bir yıllık bir yaşını doldurdu. Bu süreç içerisinde Divriği'den geçen sene bazı ürünler getirdiler. E, Perpa'da da bir yer tutarak bu ürünleri orada paketleyerek e, topluma ulaştırıyorlar. Özellikle e, bu koronavirüs sürecinde Divsiyat'ın başlatmış olduğu ve başka kurumların başlatmış olduğu gıda kolisi destek kampanyasında e, Divriği Üretim ve Pazarlama Kooperatifi DİVKO bir tedarikçi olarak e, büyük bir misyon üstlendi. Hala da şu anda çalışmalarını yoğun bir şekilde bu izole sürecinde de devam ettiriyor. Birçok kuruma tedarikçilik yapıyor. Dolayısıyla İstanbul'da Divriğliler olarak hem ekonomik, kültürel, sosyal yönden ve köy derneklerimizle birlikte e, güçlü bir e, yapı oluşturmuş olduk. Bundan sonra iş bunları en verimli şekilde, en faydalı şekilde çalıştırarak e, Divriğimize, ilçemize, yaşadığımız kente, İstanbul'a ve ülkemize faydalı kurumlar halinde ayakta tutabilmek.
Evet. Biz keyif aldık. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Ee, bizi izleyenler de umarım e, keyif almışlardır.
Aldım tabii.
Ee, bir kez daha size teşekkür ediyorum.
Evet.
Ee, bizi izleyenlere de teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle herkese sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Hoşça kalın.
Sevgiler, saygılar, hoşça kalın. Sağ olun.